Ich bin fertig. Okay, alles klar.
Söyle Uzay.
Hulki, nasılsın? Bir gelişme var mı?
Var var. Var kardeş. Yeni bir bulaşık deterjanı kullanıyoruz. Yoğun formülüyle bulaşıklar pırıl pırıl.
İlanda yiyecek içecek servisi yazıyordu. Yani bulaşıkhaneye adam aradıklarını nereden bileyim ben Hulki?
İstediğin zaman her şeyi biliyorsun. Ha? Hulki hulki olalı. Lan böyle zulüm görmedi be.
Hulki, biraz daha sık dişini. Sen bu planın en önemli parçasısın.
Gaz verme bana.
Peki.
Bitti mi?
Öyle değerlendiriyorum. Şimdi sen gaz verme deyince ben de boşa düştüm. O zaman kolay gelsin.
Eyvallah, eyvallah.
Mesai saatleri içerisinde bunu yapamazsın.
Neyi yapamam?
İşini bırakıp bu şekilde telefonla konuşamazsın.
Ha, çok özür dilerim.
Bu sana son uyarım. Gözüm üstünde. Hadi işinin başına.
Tabii, tabii.
Alo Uzay.
Evet Pınar.
Sonunda bir zarf bırakıldı.
İçinde ne var?
Bilmiyorum. Zarf mühürlü, mührü kırmam gerekiyor.
Üstünde herhangi bir işaret var mı?
Hayır, hiçbir şey yok. Sadece kırmızı bir mühür var.
O zaman yapacak bir şey yok. Kır.
E bu kart bomboş.
Nasıl boş?
Boş işte. Hiçbir şey yok üstünde.
Ultraviyole ışığa ihtiyacın olacağını değerlendiriyorum.
Peki nereden bulabileceğimizi değerlendiriyor musun Uzay?
Daha önce düşünmüştüm. Sermet'le irtibata geçeceğim. En kısa sürede yanında olacak. Beklemede kal.
Anlaşıldı. Getirdin mi?
Getirdim.
29 Mayıs 2022 saat 20. Bir hafta sonra.
Evet.
Kapatır mısın?
Ver.
Alo Uzay.
Pınar?
29 Mayıs 2022 saat 20. Toplantının yapılacağı saat bu. Gelen var, arayacağım.
Bu gelen araç posta kutusuna mı geliyor?
Öyle gözüküyor Sermet. Zarfı alayım.
Dikkat et, mühür hala sıcak. Dikkatli ol.
Sermet bir şey yap. Adam posta kutusuna benden daha yakın.
Ya arabanı buraya bu şekilde park edebileceğini mi zannediyorsun?
Şimdi çıkacağım.
Ya şimdi çıkacağım diye bir şey var mı? Herkes kurallara uyacak.
Yol boş, istersen geçebilirsin. Kenara park ettim arabayı.
Böyle pahalı lüks araba kullanıyorum diye istediğini yapabileceğini mi zannediyorsun? Kurallara herkes uyacak.
Zenginlikle alakası yok bunun. Yol boş. Yolun kenarına park ettim. Buradan istediğiniz gibi geçebilirsiniz beyefendi.
Tamam, tamam. Senin plakan neydi? Şimdi polisi arıyorum. Bekle sen.
Ne polisi be adam. Amma da uzattın.
Polisi arıyorum. Herkes kurallara uyacak. Bitti.
Kurallara uyduk zaten. Yol boş.
Tamam.
Şuradan geçsen hiçbir sıkıntı olmayacak. Yan tarafı boş bıraktım senin için. Geçebilirsin.
Ya geçip geçmeme meselesi değil. Kural var mı? Var. Herkes kurallara uyacak.
Kural var ama zaten senin için sol tarafı boş bıraktım diyorum.
Hallettim. Arka sokakta bekliyorum.
Geçebilirsin istiyorsan.
Tamam. Bir daha olursa polisi arayacağım. Anladın mı?
Tamam. Ararsın.
Evet, dinliyorum.
Hulki, toplantı tarihi belli oldu. 29 Mayıs 2022. Yani bir hafta daha dişini sıkman gerekecek.
Bir hafta mı?
Seni uyarmıştım. Mesai zamanında telefonda konuşamazsın diye uyardım seni.
Dedem.
Efendim?
Dedem ölmüş.
Senin deden yaşıyor muydu?
99 yaşındaydı. 2 gün sonra 100 olacaktı ama olmadı işte.
Huzur içinde uyusun. Sakin ol.
Ama benim cenazesine gitmem lazım. İsterseniz kovun. Ama benim gitmem lazım.
Tabii ki. Bu senin hakkın. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim. Yarın gitmem lazım ama. Memlekete. 2-3 gün kalırım.
Tamam. Gidebilirsin.
Çok sağ olun.
Sizi otelimizde ağırlamaktan çok büyük onur duyduk. Umarım sizleri mutlu etmeyi başarabilmişizdir.
Ama işiniz çok da zor değildi.
Anlayamadım.
Böyle güzel bir kadınla çölde bile kalsam mutlu olurum.
Her şey için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ha, unutmadan biz haftaya bir daha geleceğiz. Rezervasyon için sizinle iletişime geçecekler. Umarım bir odanız olur.
Sizin için her zaman yerimiz var Bay Drake.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.